İyi geceler arkadaşlar. Ee, ikinci kanalım A S M R Hane ile ilgili konuşacağım. Ee, ben kanalı ilk açtığım zaman e, kullanım dili nasıl olmuşsa İngilizce olmuş herhalde, seçeneklerde Türkçeyi işaretlemeyi unuttum. Sonra bunu ben döndürmeye falan çalışırken nasıl becerdiysem e, şey yaptım. E, ya ortadan kaldırdım ya da kanalı bir şekilde kaybettim, bilmiyorum ne yaptığımı. Şimdi tekrar kurulumunu yaptım ama yine İngilizce olarak geliyor. Bir arkadaşım var bilişimci, ona danıştım. Zannediyorum e, bu Türkçe sorununu çözeceğiz yakın zamanda ama bu o, video yüklememe vesaire ve sizin abone olmanıza, izlemeniz engel değil. Ben sadece kendi rahatlığım açısından Türkçe'ye çevirmek istemiştim. Ama Translate'de hallederim. Yani üç beş kelime İngilizceyle koca sayfayı e, yönetmeye çalışmak aptallık olur diye düşünüyorum. Ama Translate şimdilik işimi görecek gibi. E, bunu size aydınlatayım dedim, anlatayım dedim. Ondan sonra işte hazır başlamışken de e, böyle sohbet konulu bir şey olsun dedim. Bunu e, hem e, A S M R Hane'ye yükleyeceğim, hem de asıl Nickimsiz kanalına yükleyeceğim. E, bir taraftan da çay içiyorum. Saat de gecenin dördü. Ben tabii zil gibi hala böyle uyanığım. Bu esnada bilgisayarım çalışıyor. Nasıl beceriyor onu bilmiyorum. Alt taraftan bir sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Uykuya geçmiyormuş Meret. Neyse, e, zaten çok e, uzun uzadıya bir şey anlatmayacağım. İşte beni az çok biliyorsunuz, ben böyle sohbet ederken oradan oraya oradan oraya zıplıyorum. E, belirli bir konu üstünde sohbet edebiliriz. Ama şu anda da aklıma gelmiyor. Nasıl, ne açayım, ne konu açayım gelmedi aklıma. Ee, alttan bilgisayarın sesi geliyor. Tekrardan özür diliyorum ama bu zaten böyle kısa bir video olacak. Ee, ben bugün neden bahsetsem pek şey yapamadım, seçemedim ya. Ben Ben şimdi bir şeyden bahsetmeye başladığım zaman ya da bahsetmeyi düşündüğüm zaman binlerce konu geliyor aklıma. Yani hepsini ayrı ayrı anlatayım diyorum ama e, sonra da oradan oraya oradan oraya geçerken konu mevzu karışıyor. Hani böyle karşımda biri varmış gibi e, konuşmaya çalışıyorum genelde. Ama somut bir biriyle sohbet etmek e, sanıyorum benim için daha şey, çünkü ben biliyorsunuz yaşlı bir kadınım. Böyle ekrana mal mal bakıp konuşamıyorum ya da beceremiyorum. Ya da beceriyorum ama kendimin farkında değilim, neyse. E, velhasıl kelam e, kanaldan daha önce bahsetmiştim. A S M R hane e, başlı başına e, sadece obje sesleri ile ilgili olacak. Belki aralarda böyle fısıltıyla sohbet veya işte uyku moduna geçmek için bir takım olumlamalar falan yapabilirim. Yani, e, yani tam kesin net bir şey yazmıyorum çünkü ben hep hayatım boyunca da öyle oldu. Çoğunlukla özel hayatımda özellikle hep doğaçlama takıldım. Benim e, özel hayatımdaki düsturum şudur: en iyi plan plansızlıktır. Yani biz işte arkadaş grubumuzla falan ne zaman bir plan yapsak, işte şuraya gidelim ya da bunu yapalım, hep böyle kıçımızda patlamıştır. Hiç istediğimiz gibi de olmamıştır. Ama ne zaman böyle tesadüf eseri bir, bir araya gelsek, e, hayatımızda yaşamadığımız en güzel e, günü ve veya geceyi veya akşamı yaşarız. O yüzden e, kafa dengi arkadaşlarla birlikte olmak ille bir plana bağlı olmasın. Böyle bazen plansızlık en güzel plandır. Doğaçlama, gelişigüzel vesaire. Mesela bugün hiç e, aklımızda yokken e, yan komşumun eşi böyle kendi bahçelerinde ateş yaktı. Hemen böyle ateşin etrafını çevirdik. Sohbet, muhabbet, işte askerlik anıları, fıttırlar zırttırlar. E, en son da şey yaptık, e, birer tane de bira çaktık. Geceyi öyle bitirdik. Sonra geldim ben Netflix izledim biraz. Ee, ondan sonra biraz oyun oynadım. Sonra dedim ki dur şunu bir halledeyim tekrardan. Tekrardan kanalı bir şekilde oluşturmayı Başardım. Ee, şimdi de e, bir aydınlatma e, sohbeti, metni vesaire neyse onu koyayım dedim. Bunun yüklemesini de yapacağım. Ee, şimdi ama şimdilik anlatacaklarım bu kadar olsun. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Yarın, e, büyük ihtimalle yarın e, elimden geldiğince değişik bir video hazırlamaya çalışacağım. Tabii bu e, günün getirdiğine bağlı bir durum olur genelde. Çünkü sabahtan akşama kadar bir şekilde koşturma durumundayım. Mesela bugün e, şey yaptım, gittim Zühtücüğümle kardeşimi aldım çarşıdan. Buradaki eski çarşının adı Paspatur. Ee, çok güzel bir yer. Böyle e, bir sürü işte barlar var, mağazalar var, bir sürü her çeşit var. Yani burası Fethiye, Fethiye'nin içi küçük bir İstanbul. Burada İstanbul'u da çok. Elinizi sallasanız İstanbul'a değiyorsunuz bir şekilde. Niyeyse herkes böyle bu taraflara gelmiş. Bir de şey var burada. Şimdi gelen İstanbullular, ay aklıma geldi anlatayım. Ama bir dakika bekleteceğim sizi. Öncelikle şu bilgisayarı bir kapatayım. Çok fısıldıyor çünkü. Evet, nerede kalmıştık? Ee, buraya taşınmış çoğu İstanbullu arkadaşlar buranın yerlileriyle bir şekil böyle bir şey yapıyorlar. Bir çatışma halindeler. O da neden? Şöyle ki burada böyle e, genelde hep böyle evler bahçelerin içinde e, üç katlı binalardan oluşuyor. Mesela benim sokağımda çok güzel böyle üç katlı üç katlı evler var. İşte bahçelerin içinde tavuk yetiştiren var, sebze yetiştiren var. Ben de işte kendi bahçeme böyle maydanoz falan vesaire ektim. Ya da ektim demeyeyim. Aydan'la, yani kız kardeşimle üst kat komşum yaptı o işi ama ben e, meyvesini yiyorum yani. İşte şey yapıyorum, maydanoz kesiyorum, nane kesiyorum. İşte salatamız oldu, salata e, kesiyorum vesaire vesaire. Sonra e, şeyden e, ağaçtaki limonlardan limon alıyorum. Yani evde limon bittiyse e, büyük şehirlerdeki Gibi markete ya da manava gitmeye gerek yok. Hemen böyle bahçeye çıkıyorsunuz. E, limonunuzu alıyorsunuz. Ya da sizin bahçenizdeki ağaçta kalmadıysa hemen yan komşuda vardır, öteki tarafta vardır. Yani burada her yer neredeyse narenciye dolu. Hele sokaklar, e, caddelerde genelde turuncu ağaçları var. E, onlar da e, limon yerine geçebiliyor. Güzel reçeli falan oluyor işte, neyse. E, İstanbullular genelde şundan şikayetçiler. Şimdi e, yaz aylarında, Mayıs ayında falan başlıyor böyle sokak aralarında ya da işte e, kendi oturduğu yerin tam önünde e, insanlar kına geceleri yapıyorlar. E, nişan yapıyorlar. Çok keyifli ortamlar oluyor. Bazı İstanbul beyefendileri, hanımefendileri bunlardan rahatsız oluyorlar. Ve Facebook'ta e, İstanbullu gruplar var. Yani İstanbul'da İstanbul'dan yerleşip Fethiye'de yaşayan insanların oluşturduğu bir grup. Oraya herkes bir şikayet yazıyor. Yok köpek avladı, yok e, horoz öttü bilmem ne falan filan. Çok gülüyorum bunlara. E, yapmasınlar etmesinler vesaire gibi. E, kardeşim biz zaten e, şehirden niçin kaçtık? Daha doğal yaşamak için kaçtık değil mi? Yani şimdi sana ne battı da fıttırı zıttırı şikayet ediyorsun. Geçen sene bizim karşı komşumuzun bir tane tavuğu vardı. Yok pardon, özür dilerim. E, horozu vardı. Horozcağız e, böyle nakaratlı, böyle nameli. Zannedersiniz ki e, horoz solist yani Türk sanat musikisinde başarılı bir solist. O kadar güzel e, şey yapıyordu ki, ötüyordu ki bizim de çok hoşumuza gidiyordu kardeşimle. Ama sağdan soldan şikayet etmişler, kadıncağız da horoz kesmiş. Sorduk işte, aradan belli bir süre geçti. Çok güzel sesini duyuyorduk, sonra duymaz olduk. Dedik ki ya ne oldu? Ne güzel ötüyordu. Ay dedi, evet iyiydi de komşular dedi çok şikayet etti, gerekli gereksiz ötüyormuş diye. Benim dedi bey dedi onu kesti. Ay öyle üzüldüm ki yani ne istedin ya? O horozun sesi sana senin nerene battı acaba? Neyse yani böyle komik durumlar yaşanıyor.
Buradaki adetler e, birazcık daha farklı ama çok güzel adetleri var. Mesela burada e, Fethiye'de hiç e, şey yok, düğün salonu yok. E, genelde ya otel, otellerin loftlarında, bahçelerinde falan böyle düğünler oluyor. Ya da şey e, bazı okulların bahçeleri yaz tatilinden sonra, yani okullar tatile girdik, girdikten sonra okulların bahçeleri e, şey olarak kullanılıyor, e, kiralanıyor. E, düğün salonu olarak kullanılıyor. Çünkü burada hava yani e, o kadar sıcak ki hiç böyle dışarıda ya da içeride tıkılmaya gerek kalmıyor. Güzel, serin bir ortam oluyor ya da işte sıcak oluyor ama havalandırmalar, şunlar bunlar, işte fanlar. Neyse yani e, burada düğün salonu yok. E, ya da ben hiç görmedim, rastlamadım. Ama yok bildiğim kadarıyla. Genelde bu tarz işleri, düğün, dernek vesaire, sünnet düğünü gibi durumları şeyde yapıyorlar işte, okul bahçelerinde. Çok da güzel oluyor, çok keyifli oluyor. Ee, özellikle ben e, Ege oyunlarını çok seviyorum. Ve buradaki yerlerin çoğu e, folklore çok hakim. Çok güzel oynuyorlar. Harmandolusuydu, Efes'iydi, fıttırısıydı. Ben beceremiyorum ama izlemesi hayli keyifli. Ve nerede bir şey görsek, düğün dernek görsek mutlaka da uğruyoruz yani. Çünkü davete gerek kalmıyor. Gir otur, eğlen, gel. Böyle durumlar yaşanıyor. Yani Fethiye'de yaşamak yaz kış çok keyifli. Güzel. Kışın da ne yapıyoruz burada? Portakal yiyoruz. Bahçede portakal ağacı var. Bahçeye ne zaman çıksam ille bir portakal dalından e, kopartıp yiyorum. Sonra ne yapıyorum? O portakallardan reçel yapıyorum. Likör yapıyorum. Sonra kabuklarını şey yapıyorum. Suyunu sıkıyorum. Ama e, bahçedeki ağaç, iki tane ağaç var. O kadar çok ki meyve. Yani bir aile yani yüz ton portakalı ne yapsın, nasıl yesin? Ben buraya ilk taşındığımda yerlere düşen her portakal için içim yandı. Çok üzüldüm. Kendim topladım, suyunu Sıktım, likörünü yaptım, reçelini yaptım, osunu yaptım, busunu yaptım ama bir yere kadar. Sonra baktım her yerde aynı yerlere dökülmüş, taşmış, etmiş bilmem ne. En sonunda yani başa çıkamayınca kabullenmek durumunda kalıyorsun. Çünkü bereketli topraklarımız var, Allah'ımıza bin şükür. Bu sene annemin arkadaşı kışın geldi bize. Tütüş o çok şey yaptı. Çok içlendi bu duruma. Her düşen portakala üzüldü. Topladı, reçelini yaptı. O da bayağı bir savaştı. Şey yapmayayım diye. Ziyan olmasın diye. Ama e, ziyan da olmuyor aslında. Onlar da yine toprağa karışıyor, gübre oluyor. Artık bu işi çözdüğümüz için biz o kadar üzülmedik ama tütüşüm e, bayağı bir içlendi bu duruma. Ama güzel, keyifli geldi ona da portakal toplamak, limon toplamak. Hatta toplayıp İstanbul'a yolladık kargoyla ama tabii o portakalların böyle laçkası çıkmış, e, şey kendiliğinden portakal adedi olarak giden portakallar, adet adet giden portakalların e, suyu çıkmış şekilde eline ulaşmış. Neyse artık olan olmuş yani. Velhasıl durum böyle. Yani biraz da sohbet edeyim dedim ama e, baştaki durum yani dün e, beceriksizliğin sonucu kaybettiğim kanalı tekrar oluşturdum. Biraz sonra da bunu yükleyeceğim. Ondan sonra da artık yatarım herhalde yani, bilmiyorum. Bu kadar şimdilik. Aydınlatıcı metnimi de yaptım, konuşmamı da yaptım. Sizler de e, abone olup yorumlarınızı, beğenilerinizi yapmayı unutmayın. Sevinirim. Önerilerinizi e, yerine getirmeye çabalıyorum. Ama genelde böyle hemen zort diye başlıyorum ya videolara, herhangi bir ön çalışma yapmıyorum. Çünkü bazen zaman kısıtlı oluyor. Bazen işte gecenin bir vakti annem çağırıyor. Videoyu yarıda kesiyorum. Ondan sonra tekrar adapte olamıyorum vesaire vesaire. O yüzden hep doğaçlama giriyorum videolara. Yani çevremde ne varsa o anda onunla bununla bir şeyler yapmaya gayret ediyorum. Bir de buna alıştım. Bir de hoşuma gidiyor. Yani ben doğal bir insanım. Doğaçlama yapıyorum. Böyle samimi olmayı da seviyorum. Yani e, amatörce başladım. Amatörce de gidiyorum. Herhalde ölene kadar da böyle gider. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi geceler diliyorum size. Bay bay.